10 litre yakan bir araç bir anda 5 litre ortalamayla gitmeye başlıyor. Fakat buradaki kural ne? Aracı şarj ederek gitmek. Birçok plug-in hibrit kullanıcısı araçlarını şarj etmeden kullanıyor. Fakat bu da doğru değil. Plug-in hibrit iyi bir şey midir? Performans anlamında çok iyi bir şeydir. Fakat pahalı bir araçtır. Çünkü aracın üstünde iki tane farklı aracı yürütme sistemi var. Eğer sentetik yakıt teknolojisi ucuzlarsa, yani araçlara doldurulabilecek hale gelirse, sentetik yakıtla birlikte bu e-Power seri hibrit teknolojisi son nesline ulaştığında hiçbir menzil derdi olmayan çok iyi bir ulaşım aracına ulaşmış oluruz. Mild hibritte eğer şanzımanın gerisindeyse elektrik motoru, tam anlamıyla ona kesinlikle hibrit diyemeyiz. Ekomaraton testlerinde bizim elde ettiğimiz sonuçlarda ortalama %20 daha az menziller çıkıyor açıklanan değerlerden. Fakat ondan daha önemli bir veri var. Araçların şarj edilirken enerji kayıpları. Yani sen 100 liralık şarj ederken aslında 95 liralık yüklüyor.
RS Otomotiv Grubu'nun sunduğu Zor Sorulara hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum otomotiv gazetecisi sevgili Okan Altan. Okan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün senin için çok önemli sorular hazırladım. Daha doğrusu tüketicinin merak ettiği soruları hazırladım. Bu sorularda motor türleriyle ilgili olacak. Bir motor türlerini konuşacağız seninle. Plug-in hibritler, mild hibritler, uzatılmış menzilliler, biraz da elektrikliler. Kimler almalı, kimler almamalı, hangisinin geleceği soru işareti, hangisinin geleceği var gibi sorularım olacak. Bu otomobillerle ilgili pek çok tartışma konusu var. Plug-in hibrit otomobiller hangi ihtiyaçtan doğdular? İddia edildiği gibi dezavantajları daha mı fazla ve bu otomobilleri kimler almalı?
Türk otomotiv sektörünün öncüsü RS Otomotiv Grubu sunar.
Bu araçlar ekonomi mantığından ziyade plug-in hibrit dediğimiz araçlar, o çift motorlu twin engine dediğimiz İsveçlerin yaptığı araçlarla başladı. Performans amaçlıydı. Daha hızlı, daha güçlü olmak için hazırlanmış araçlardı ve sadece devamında da önden çekerli veya arkadan itişli otomobillerin dört çekerliğe çevrilmesi amacıyla bunlar ilk başta ortaya çıktı. Ve böylece plug-in hibrit bir şekilde otomotiv endüstrisine girmiş oldu. Malum hibritler çok daha eski bir geçmişe sahipken plug-in hibrit sadece performans veya aracın kabiliyetlerinin arttırılması için ortaya çıktı. Fakat değişen zamanda özellikle Avrupa Birliği'nin regülasyonları sebebiyle yakıt tüketimlerinin Aşağı çekilmesi amacıyla plug-in hibritler yaygınlaşmaya başladı. Çok büyük bir Çinli marka bunu ilk yıllar önce, bundan 11 yıl önce, 12 yıl önce Cenevre Otomobil Fuarı'nda ekonomik sürüş mantığında plug-in hibritini ilk kez gösterdiğinde bizler şaşırmıştık. Ya Allah Allah, plug-in hibritler acaba sadece performans amaçlı değil mi? Fakat sonucuna baktığımızda yakıt tüketiminde %50'ye varan bir avantaj ortaya çıktı. Ki bu çok çok önemliydi. %50, atıyorum 10 litre yakan bir araç bir anda 5 litre ortalamayla gitmeye başlıyor. Fakat buradaki kural ne? Aracı şarj ederek gitmek. Birçok plug-in hibrit kullanıcısı, senin diğer sorunun cevabı burada, araçlarını şarj etmeden kullanıyor. Yani sadece araç yolda yürürken kendi motoru, bataryayı şarj etsin. Durduğum zaman fişe takmayayım, prize takmayayım aracı mantığında hareket ediyorlar. Fakat bu da doğru değil. Plug-in hibrit kullanımında o yüzden de Avrupa Birliği ilk başta %50 yakıt tüketimi dolayısıyla karbon emisyonlarında da %50 civarında bir avantaj sağlanacak diye teşvik vermişti. Sonradan bu teşviği ortadan kaldırdı. Neden? Plug-in hibrit araçlar kullanan kişilerin hiçbiri araçlarını şarj etmiyordu. Yani soketlerde. O sebepten ötürü o teşvikler kalktı. Plug-in hibrit böylece bir anda çok hızlı yükselirken bir anda düşüşe geçti. Önce bir düz çizgi izledi, ardından talep edilmemeye başlandı. Bunun talebin düşmesindeki en büyük sebep teşvik ortadan kalkınca araçların fiyatı çok yüksek oldu. Çünkü neden? Bir plug-in hibrit otomobilde aslında iki tane motor vardır. Bir de batarya var. Batarya da hiç küçümsenecek büyüklükte değil. Gayet orta büyüklükteki bir batarya, maliyeti olan bir şey. Yani İsveçlilerin yaptığı o performans amaçlı plug-in hibritler aslında çok pahalıydı, o twin engine'ler. Sonradan Çinlilerle birlikte birazcık şu anda günümüzde tekrar popüler oldu. Çünkü teknoloji ilerledi, daha ölçek ekonomisiyle birazcık daha ucuza mal etmeye başladılar ve ortaya mantıklı fiyatlarda, yani ulaşılabilir fiyatlarda plug-in hibritler ortaya çıktı. Plug-in hibritin ortaya çıkmasındaki başka bir sebep de şehir dışında veya şehirler arası yollarda benzinli motorla veya dizel motorla giderken sorun yok. Fakat mesela Londra'da veya başka şehirlerde, Hamburg'da şehir içinde sıfır emisyonlu araçlar dolaşması gerektiği için bunlar şehir içindeki yaklaşık 70 kilometre menzilleri karşılayabilecek kapasitedeki araçlar olduğu için şehir içinde otomatik olarak veya sürücünün tercihiyle tuşa basarak sadece elektrikli gidebildikleri için şehir içine girebilir oldular. Böylece benzinli bir aracınız var fakat şehir içine de girebiliyorsunuz. Tercih sebeplerinden biri gelişmiş ülkelerde buydu. Türkiye'de ise teşvikler, vergiler vesaire bazı modellerin plug-in hibritleri ilginç fiyatlara gelebiliyor. Tartışılır, plug-in hibrit iyi bir şey midir? Performans anlamında çok iyi bir şeydir fakat pahalı bir araçtır. Çünkü aracın üstünde iki tane farklı Aracı yürütme sistemi var, işletme sistemi var. O yüzden ister istemez üretim maliyetleri farklı. O da fiyatlarına yansıyor aslında.
O zaman şöyle bir sonuç çıkarabilir miyiz? Aslında altyapısı uygun olan veya bu otomobilleri sürekli şarj etme eğiliminde olan, imkanı olan kişiler bu otomobilleri alırsa hem otomobilleri amacına uygun kullanırlar hem de dediğimiz noktada daha verimli ve tasarruflu bir sürüş yapabilirler.
İmkanı olan kesinlikle. Kesinlikle.
Ama aksi halde bu plug-in hibrit otomobili, yani plug-in hibrit motorlu bir otomobili satın alıp uygun fiyatlı diye veya teşvik diye satın alıp sadece benzinli kullanmak aslında dediğin gibi iki farklı motorun sonra satış sonrasındaki kısımda işte bakımını, servisini, ağırlığı.
Aracın ağırlığı artıyor. Normal benzinli motorun, yani normal içten yanmalı motorun tüketimini arttırıyor vesaire. Yani genel olarak aslında şarj etmediğiniz takdirde tüketimi hiç de aşağıda olmayan bir araç tipinden bahsediyoruz. Fakat plug-in hibritlerin en önemli özelliği de özellikle hızlanmada. Hem elektrikli motor hem içten yanmalı motor aynı anda devreye girdiğinde hızlanma verileri, yani 0-100 saniyelerimiz bir anda çok ciddi oranda aşağı düşüyor. Yani aslında plug-in hibrit performans sevenler için iyi bir seçenek.
İkinci konu ise uzatılmış menzilli olanlar abi. Yani benzini elektrik gücüne çevirip tekerlekleri elektrikle döndürenler. Bu konuyu şu an daha çok Nissan tarafı sahipleniyor gibi gözüküyor ama bu otomobillerde özellikle ilk nesilleri, yani benim kullandığım ilk denemeleri aslında çok verimli otomobiller değildi. Kendi tecrübemden bahsediyorum. Aynı zamanda gürültülerdi ve açıkçası sürüş keyfini de bir noktada rahatsız ediyorlardı. Sen bu otomobillerin bir geleceği olduğunu düşünüyor musun? Uzatılmış menzilli otomobiller neden var ve bu otomobilleri de kimler tercih etmeli?
Öncelikle bildiğimiz hibrit araçların ilk başlangıcı, yani Toyota'nın hibritlerini hariç tutarsak aslında Türkiye'ye önce Opel'in Ampera modeli geldi. Opel Ampera uzatılmış menzilli Türkiye'deki ilk hibrit araçtı aslında. Uzatılmış menzilli araçların mantığına baktığımızda seri hibrittir bunların aslında. Yani kelime oyunu var tabii ki. Seri hibrit nedir? Yukarıda bir benzini elektrik gücüne çeviren jeneratör motor, bildiğimiz otomobillerde olmayan bir motor cinsi bu. Farklı çalışma prensipleri olan bir motor. Yani aniden yüksek devirlere çıkan bir motor değil. Sabit bir devirde sürekli elektrik üretme amacıyla ayarlanmış Atkinson Cycle dediğimiz farklı bir mantıkta çalışan bir motor. Farklı derken birçok otomobilde de var bu. Fakat yüksek devir çevirmeden gücü optimum seviyede düşük devirlerden itibaren çıkartan motor cinsi yukarıda jeneratör olarak duruyor. Onun altında bir batarya var. Onun altında da elektrik motoru var. Elektrik motorundan da tekerleklere aktarma var. Bu mantıkta, yani düz bir çizgide, seri çizgide baktığımızda bildiğimiz Toyota'nın kullandığı paralel hibritlere göre çok çok farklı bir çalışma prensibinden bahsediyoruz. Şu anda Nissan e-Power'la birlikte bunu sahiplenmiş gözüküyor, doğru. Çünkü ısrarla bu seri hibritin verimli olduğunu düşünüyorlar. Fakat e-Power ilk nesilde çok verimli Tartışılsa da bazı insanlar bunun çalışma prensibini beğensin beğenmesin, ben beğeniyordum. Fakat şu anda e-Power'ı birazcık daha geliştirdiler. Ben 1000 mil kullandım İngiltere'nin en kuzeydoğusuna en güneybatısında bundan 2 ay önce aracı, yeni nesil e-Power'ı. Aracı sıfırdan binseniz bu araç tam elektrikli dersiniz. Çünkü motorun çalışma sesini, vibrasyonunu vesaire tüm titreşimlerini yok etmişler. Daha doğrusu kullanıcı hissetmeyecek şekilde filtrelemişler ve tork değerleri vesaireleri her şeyi yükselterek o aracı adeta elektrikli gidiyormuş gibi hissetmenizi sağlamışlar. Bu doğru bir adım. Demek ki Nissan ısrarını da sabit kalmış, iddia etmiş ben bunu daha da geliştireceğim ve geliştirmiş durumda. Şu anda doğru. Fakat paralel hibritçilere göre seri hibritçiler geçmişte hep seri hibritin birazcık daha yakıt tüketiminin yüksek olduğunu söylüyorlardı. Bizim yaptığımız eski testlerde, 2000'lerin başındaki testlerde de biz bunları hep görüyorduk zaten. Birazcık daha fazla tüketiyordu. Honda'da da mesela seri hibrit vardır. Fakat onlar e-Power demiyorlar. Nissan'daki sistem tekerlekleri her zaman elektrikli çeviriyor. Honda'da bazen motor da devreye giriyor. Elektrikli çevirebiliyor ama normal içten yanmalı motor da tekerlekleri çevirebiliyor. Bunun gibi örnekler var ki Opel Ampera, Chevrolet Volt aynı şekilde hem elektrikli, tam elektrikli hem de bazen içten yanmalı motorun desteğiyle tekerlekleri çevirebiliyordu. Seri hibritle hibritin farkları arasında şey var.
Peki bu ne anlama? Yani sen en son kullandığın bu otomobilin yeni neslini e-Power'ı yakıt tüketimi
Evet. Yakıt tüketimini söyleyeyim. Yakıt tüketimini söyleyeyim. 5.4 litreye 5.4 litre ortalamayla bitirdik ki biz orada biraz hiç de yani maraton, eko maraton yapmadan gayet müsrif kullanmamıza rağmen 5.4 litrelik 100 kilometrede bir tüketim ortaya çıktı.
5.4.
Bu hiç kötü bir rakam değil.
O zaman bu otomobil bir geçiş teknolojisi mi yoksa hala sahiplenecek ve uzun ömürlü olacak bir teknoloji mi? Çünkü bahsettin ya, elektrik motor var, jeneratör var, işte piller var. İşin içine bir sürü şey giriyor. Bunlar ağır şeyler.
Eğer motorun titreşimini minimize edebilirsen, motorun çıkarttığı güçle, elektrik gücüyle, yani bataryayı şarj ettiğin elektrik oranını yükseltebilirsen ve en sonunda da tekerlekleri çeviren e-motorların, gerçek elektrik motorların yani dinamoların verimliliğini maksimize edebilirsen o zaman bu e-power teknolojisi, daha doğrusu seri hibrit daha da iyi oranlara çıkabilir. Fakat ben şunu söylemek istiyorum. Sentetik yakıt çalışılıyor şu anda tüm dünyada. Tüm markalar, tüm üniversiteler bunun üzerine çalışıyorlar. Eğer sentetik yakıt teknolojisi ucuzlarsa, yani araçlara doldurulabilecek hale gelirse, sentetik yakıtla birlikte bu e-Power seri hibrit teknolojisi son nesline ulaştığında hiçbir menzil derdi olmayan çok iyi bir ulaşım aracına ulaşmış oluruz.
Emisyonsuz ulaşım aracı değil mi?
Emisyon var. Normal motor çalışacağı için emisyon daima, daima ama minimum emisyon.
Gelelim mild hibritlere. Ben bu konuya bazen sinirleniyorum. Çünkü bazı markalar pazarlama konusu olarak bu mild hibritleri dile getirirken hibrit diye bahsediyor.
Evet.
Atıyorum 1.2 hibrit ya da şu hibrit, bu hibrit diye. Aslında bu otomobiller, yani bu mild hibritler tam olarak hibrit değiller.
Şöyle bir örnek vereyim.
Maç günlerinde özellikle Beşiktaş'tan sarı lacivert veya sarı kırmızı formayla geçemezsin değil mi? Avrupa Birliği Komisyonu dedi ki emisyonları düşürün. Bana elektrikli seçenekler, elektriklenmiş seçenekler yaratın diye kurallar koymaya başlarken markalar hem otomobilin yakıt tüketimini birazcık düşürelim hem de beygir gücünü birazcık arttıralım. Bir de Almanların Segel mod dedikleri, yani yelken modu dediğimiz yüksek hıza çıktıktan sonra sabit hızla otobanda giderken motorun çalışmasını birazcık hafifletelim mantığında otomobillere 12 ila 48 voltluk bir elektrik destek ünitesi koydular. Minnacık da bir batarya koydular. Ağırlığı da çok hafif. Böylece araçlar dur kalkta, start stop fonksiyonu malum çok gelişti. Dur kalkta ilk hareketi, ilk tekerleği döndürürken elektrik desteğiyle hareket etmeye başladılar. Böylece normal sadece içten yanmalı olan motorlarda bir anda aracı hareket ettirirken yüksek devir çevirmenize gerek kalmadan aracın daha makul bir devir değerleriyle ilk hareketini sağlamasını, yüksek hızda da birazcık böyle hani momentumu kullanarak yakıt tüketimi, yani motorun üstündeki yükü azaltmayı hedefleyerek bu sistemi geliştirdiler. Buradaki amaç neydi? Avrupa Birliği Komisyonu'nun bu kafe dediğimiz böyle karbondioksit emisyon değerlerinde birazcık da olsun avantaj sağlamak. Ne kadar avantaj sağladı? İlk nesil mild hibritler %3 yakıt tüketimi ve dolayısıyla %3 karbondioksit emisyonu eksi değerlerine ulaştılar. Şu andaki son nesil Audi'nin A6'sında kullanılan örneğin mild hibrit teknolojisi %5 hatta %8'e varan yakıt ekonomisi ve dolayısıyla karbondioksit emisyonunu da aşağı doğru çekmeyi başardılar tüm verileri. Yani daha çevreci hareket edebiliyorlar. Fakat bu tüm üreticilere ekstra maliyet getirdi. Yani sonuçta bildiğimiz motorun üstüne ekstradan bir 48 voltluk yeni bir elektrikli sistem koyuyorsunuz. Bir de üstüne minik de olsa bir batarya koyuyorsun. Bunun hepsinin bir maliyeti var. Otomobillerdeki bir cıvatanın kalitesindeki, yani 1 dolarlık cıvata başkadır. Bir de 5 dolarlık cıvata başka. 1 dolarlık cıvata 5 yıl ömrü vardır. Bijon diyelim buna isterseniz. Ama işte atıyorum 8 dolarlık cıvata koyarsanız 20 yıl hiç o bijonu değiştirmenize gerek kalmaz. Onun gibi bir örnekten gidersek otomobillerde maliyet hesabı çok önemli. Herkes milyon adetler üretirken o 1 dolar bir anda 8 milyon dolar, 8 dolar bir anda 8 milyon dolar vesaire değişebiliyor.
Mild hibrit dediğimiz aslında biz normal benzinli bir otomobil kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Sadece ilk kalkışta elektrik desteği alıyoruz.
Evet. Küçük. Şimdi mild hibritte şöyle bir şey var. Bizim Fiat Egea çok güzel bir örnek. Mild hibritte eğer şanzımanın gerisindeyse elektrik motoru tam anlamıyla ona kesinlikle hibrit diyemeyiz.
Evet.
Çünkü hibrit nedir? Melez, yani iki tane farklı türün birleşmesi.
Sen istediğin kadar şanzımanın gerisinde, öncesinde, yani tekerleklerin diğer tarafına, tekerlekler şanzıman, elektrik motor. Buna hibrit denmesi yanlış bence. Fakat şanzımanın önüne, yani şanzımanla tekerlekler arasına elektrik motorunu koyuyorsanız Fiat Egea'daki gibi, yeni nesil A6'daki gibi, o zaman mild hibrit denmesi doğru. İlk başta ben mild hibrit denmesi, bunlar hibrit değil diye itiraz ediyordum. Fakat şanzımanın önüne, yani tekerlekle şanzımanın arasına elektrik motorları koydukları anda sustum.
Ve dediğin gibi aslında yakıt tasarrufuna yavaş yavaş teknoloji geliştikçe artıyor. Yani daha katkısı oluyor.
Yani dediğim gibi %3'tü ilk başta, %5'e çıktı.
Evet.
Şu anda maksimumda %8 yakıt ekonomisi sağlayabilen örnekler var dünyada.
Gelelim o zaman son günlerin, son yılların en popüler konusu olan elektrikli otomobillere. Elektrikli otomobil artık bize çizilen bir yol. 2035 hedefleri vardı ama sanki şu anki sinyaller o hedeflerin, ya 2035 şartının biraz esneyeceği gibi gözüküyor. Ama bu Avrupa yani parlamentosu ne olacağı belli olmaz. Sen ne diyorsun? Sen bu 2035 zorunluluğu sürecek mi sence? Elektrikli araçla ilgili burada birçok çalışma oluyor ama hala verimli ve iyi teknolojiye sahip elektrikli otomobillerin fiyatları hala pahalı.
Batarya fiyatları ile ilgisi var. Fakat yani 2035 hikayesini ben yıllardan beri hep söylüyorum. Yine tekrar edeyim. Elektrikli aracı üretebilmek için o bataryayı üretebilmen gerek. Ham madde eksikliği var. Dünyada açılmamış madenler dahil o 2035'te dünyadaki üretimin yarısının elektrikli araç olacağına dair ilk söylemler hayal 2050'de %100 olacak demişlerdi. O zaten büyük hayaldi. Çünkü Dünya Madenciler Birliği'nde şeyi var, raporları var. Dünya üzerinde elektrikli araç bataryasını üretecek ham madde oranı, sayısı vesairesi bu hedeflerle örtüşmüyor. Geride kalıyor. Geride kaldığı için 2035 hedefleri istediği kadar kural konulmuş olsun. Eğer otomobil satışları sınırlanmayacaksa o zaman zaten gerçekçi değil. 2035 diye bir şey, ya 2035'te o rakam bırakın 2050'de bile o rakam ortaya çıkmayacaktır. Çünkü dünya üzerindeki ham madde oranı belli. O ham maddelerle yani batarya üretebileceğiniz. Ha bu arada solid state dediğimiz katı hal batarya ortaya çıkar. Katı hal batarya ile birlikte şarj hızları çok artar vesaire. Araçların menzilleri en az 1000 kilometre olur, şudur budur. Öyle bir şey. Fakat solid state'i de üretebilmek için yine ham maddeye ihtiyacınız var. O ham madde yeterli olmadığı müddetçe hayal.
Geldiğimiz noktada 2025'in sonunda artık 2026'ya giriyoruz. Pek çok elektrikli otomobili test ettin. Uygun fiyatlı olan, orta segment olan, premium olan. Hepsine böyle bir kabın içine koyduğunda sence şu an elektrikli otomobillerde yapılan doğru işler, yanlış işler veya markada verebilirsin. Veya şu anda biz bu dönüşümün neresindeyiz? Tüketicilere ne önerebilirsin bu noktayla ilgili?
Şimdi yaklaşık 5-6 yıldır biz EcoBest Challenge diye bir şey yapıyoruz Avrupa'da. Yani Avrupa'da piyasaya çıkmış 14 tane otomobili her yıl Killing the Battery dediğimiz bataryaları öldürünceye kadar test ediyoruz. Türkiye'de de yapmaya başlayan arkadaşlar var. Burada Ekomaraton değil yani maksimum menzile ulaşmak değil. Gündelik nasıl kullanıyorsak, içten yanmalı aracı nasıl kullanıyorsak, annem baban teyzen nasıl araç kullanıyorsa o şekilde kullanarak otoban, şehir içi, dere tepe yolları vesaire. Bu çok farklı kondisyonlarda sürekli sürücü değiştirerek biz bu testleri yapıyoruz. En sonunda batarya sıfırın altında daha ne kadar gidebileceğini araştırıyoruz. Bu testler sonucunda bizde çıkan çok ilginç bir şey var. Ekomaraton testlerinde bizim elde ettiğimiz sonuçlarda ortalama %20 daha az menziller çıkıyor. Bu bataryanın sıfırdan sonraki kapasitesi dahil. Yani eski içten yanmalılarda yedek depo esprisinde bataryalarda da bir ekstra kapasite var. O kapasiteyi de maksimumda bitirerek ölçtüğümüzde eksik menzil çıkıyor açıklanan değerlerden. Fakat ondan daha önemli bir veri var. Araçların şarj edilirken enerji kayıpları. Yani sen 100 liralık şarj ederken aslında 95 liralık yüklüyor sistem.
Evet.
Bu çok önemli bir nokta. Şu anda çok az konuşulan bir konu bu.
Şöyle bir örnek verebilir miyim? Pompadan benzin alıyorum. Bana 300 lira benzin veriyor ama işte 10 liralığı yere düş.
Ekranda 300 lira gözüküyor.
Ha, aynen.
300 liralık gönderiyor fakat sen dökerken kenarıya damlatıyorsun.
Ha.
O hikaye.
Bu hikaye.
Onun gibi fakat elektrikli araçlarda bu bataryaya ulaşıncaya kadar çeşitli noktalardan, çeşitli kablolardan vesaire geçiyor. Oralardaki enerji kayıpları çok ciddi oranda var. Biz bunları da ölçüyoruz. Şimdi elektrikli araçlarda bir kere bunların en ideal, en az kayba dönüştürülmesi gerekiyor.
Evet.
Şu anda optimum, mükemmel bir elektrikli araç yok. Mükemmele en yakın şu anda Lucid Air, Amerikalı.
Lucid Air.
Çünkü onun hem yükleme kapasitesi, yükleme hızı, şanzımanı vesairesi gerçekten birçok Çinli'den çok çok daha ileride bir seviye. Çünkü farklı bir teknoloji kullanıyorlar, farklı bir yapı. O ayrı bir program konusu olabilir. Sadece onu inceleyeceğimiz grafiklerle vesaire ekranda. Şimdi bataryanın kendisinde de başka bir sorun var. Lityum iyon bataryalarda ya da lityum ferrofosfat dediğimiz LFP bataryalarda da verimlilik sıkıntısı var. Enerji tutma sorunları var.
Evet.
Yani lityum iyon bataryalar bazı profesörlerin, yani konuyla ilgili akademisyenlerin söylediklerine göre %80 verimsiz. %20 verimli kullanılabiliyor. Yani çok büyük rakam. Lityum ferrofosfat da bu birazcık daha gelişmiş durumda. Fakat lityum ferrofosfat dediğimiz LFP bataryalarda batarya şarj etme hızı birazcık daha düşük geliştiriliyor ama halen çok yavaş ilerliyor.
LFP.
Daha sağlam, yanma, patlama ihtimali, riski lityum iyonlara göre daha az.
Yok.
Çünkü hibrit, az önce de konuştuk, hibrit motorlar vesaire. Lityum iyon birazcık daha sıvı kimya, lityum ferrofosfat hem sıvı hem böyle katı hal arası bir şey. Fakat katı hale dönüştürüldüğü zaman işte o zaman dert kalmayacak. Fakat katı hal ne zaman gerçekleşecek? Katı hal pillerin, bataryaların Daha doğrusu maliyetin ne kadar olacak? Ham madde yeterli olacak mı onlar için? Onlar henüz belli değil.
Yani hala bir verimlilik kayıp konusu var. O geliştiriliyor.
Var.
Şu Lucid Air dedin ya, yaptığınız testlerde bizim pazarda da satışa çıkan modeller var mıydı ve o testlerde en verimlilik açısından veya seni şaşırtan modellerden oldu mu?
Türkiye'de satılan mı, Avrupa'da satılan?
Evet, Türkiye'de satılanlardan bahsediyorum.
Ya Avrupa'da Lucid Air olduğu için o zirvede o var zaten.
Ya, aynen.
Türkiye'deki yani herkes şey yapabilir ama ben TOGG'un verilerini beğeniyorum. TOGG'un kağıt üstündeki veya kullandığımız süreçlerdeki hem şarj ederken enerji kayıpları oldukça düşük. EcoBest Challenge'a girecek önümüzdeki yıl bir aksilik olmazsa orada daha net kesin sonuçları verebiliriz.
Aa, süper. Harika.
Çünkü biz EcoBest Challenge'da ekrana bakarak yapmıyoruz. Ekstra yazılım ve bilgisayarlar kullanıyoruz araca bağlı. O bilgisayarın sonuçlarına göre ölü hücreleri bile, ekrandaki ölü piksel gibi ölü hücreleri bile görebiliyoruz biz oradan. O sebepten ötürü şu anda tam net söylemesek bile kendi kullandığımız, kendi pratiğimizde TOGG iyi gözüküyor şu anda. Hem enerjiyi saklama, bataryasında enerjiyi saklama, şarj etme hızlarında ya da şarj ederken enerji kaybında birazcık daha bazı markalara göre çok daha iyi duruyor. Fakat diğer tarafta da tartışmasız Tesla örneğimiz var. Tesla'nın yazılımları çok çok iyi olduğu için bataryadaki enerjiyi en verimli şekilde saklayıp en verimli şekilde kullanma ve sürücüye bu verileri en doğru şekilde, en kolay şekilde aktarma kabiliyeti şu anda Tesla'da. Onun dışında diğer elektriklerde Stellantis grubunun elektriklerinde sapmalar çok fazla var. Enerji kaybı şarj ederken çok yüksek Stellantis'in tüm markaların elektriklilerinde. Özellikle Stellantis Medium'da, yani daha büyük bataryalı Stellantis araçlarının bataryalarındaki verimlilik şu anda büyük bir soru işareti. Düzeltirler ama sorun değil. Diğer tarafta Alman premiumlarına bakmak gerek. Alman premiumlarının ilk nesilleri bizim TOGG'dan çok daha kötüydü. Enerji saklama ve enerjinin kullanıma sunulma aşamasında. Fakat şu anda son nesilleriyle birlikte, özellikle yeni sınıflarla birlikte bunları halletmiş gözüküyorlar. O yüzden de bayağı iddialı menzil değerleri ve şarj etme hızları, şarj hızlarında önemli kabiliyetlere ulaşmış durumdalar.
Zor Soruların bu bölümünde Okan Altan'la birlikteydik. Sevgili otomotiv gazetecisi Okan Altan'ın fikirlerinden ve deneyimlerinden faydalandık. Çok da güzel yanıtlar aldık. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Türk otomotiv sektörünün öncüsü RS Otomotiv Grubu sundu.